Necronomicon. Necronomicon ya da Ölüler Kitabı, sekizinci yüzyılda çılgın Arap şair Abdul Alhazred tarafından yazıldığı söylenen bir kitaptır. Yemen'de doğan Alhazred, hayatının son yıllarını Babil ve Memphis uygarlıklarının harabelerini keşfederek ve Rub al-Khali çölünde araştırmalar yaparak geçirdi. Bu kitabın okült bilgiler, kara büyü ve diğer boyutlardan varlıklar çağırmaya yönelik ritüeller içerdiği söylenir. Alhazred'in bu bilgileri kadim Sümer metinlerinden ve günümüzde hala gizemini koruyan yerlerde bulduğu esrarengiz yazıtlardan edindiği iddia edilir. Necronomicon ilk olarak yirminci yüzyılın başlarında H P Lovecraft'ın eserleri aracılığıyla ün kazandı. Lovecraft, kitabın tamamen kurgu olduğunu belirtmiş olsa da bazı tarihçiler ve okült meraklıları Necronomicon'un gerçek bir kitap olduğuna ve on üçüncü yüzyılda Olaus Wormius tarafından Latince'ye çevrildiğine inanır. Bu kitap, karanlık kozmolojiye dair ürkütücü tasvirler, doğaüstü varlıkların listesi ve tehlikeli ritüeller için ayrıntılı talimatlar içerdiği söylenir. Kitabın içerdiği bilgileri uygulamaya çalışan bazı kişilerin kaotik düşünceler yaşadığı ve hatta esrarengiz ölümlerle karşılaştığı iddia edilmiştir. Pek çok kişi Necronomicon'un varlığına şüpheyle yaklaşsa da mistik çekiciliği, ezoterik araştırmacıları ve gizem meraklılarını dünya çapında büyülemeye devam etmektedir. Clavicula Salomonis. Clavicula Salomonis ya da Süleyman'ın Anahtarı, tarihteki en etkili grimoire, büyü kitabı olarak kabul edilir. İsrail Kralı Süleyman'a atfedilse de bu iddianın doğruluğu hala tartışmalıdır. Kitabın Orta Çağ'da yazıldığı düşünülmektedir. Ancak kesin kökenleri belirsizdir. Kitap iki ana bölümden oluşur. Birinci bölüm, göksel ve cehennemi ruhları çağırma ve kontrol altına alma için kullanılan tılsımlar ve ayinler içerir. İkinci bölüm, çeşitli mistik araçların ve tılsımların nasıl yapılacağına dair ayrıntılı talimatlar sunar. Süleyman'ın anahtarı, katı bir ahlaki ve ruhani disiplinin takip edilmesi halinde uygulayıcıların doğaüstü varlıkları kontrol edebileceğini ve güçlerini iyilik için kullanabileceğini öğretir. Kitapta ayrıca büyüsel diyagramlar, astrolojik semboller ve gezegenler ile elementlere dair karşılık tabloları bulunur. Bu kitap, Batı ezoterik geleneğinde oldukça popülerdir ve birçok okültist ile büyü uygulayıcısının başvurduğu temel kaynaklardan biri olarak kabul edilir. Süleyman'ın anahtarının orijinal el yazmalarının Latince, İbranice ve İtalyanca dillerinde olduğu söylenmektedir. Ancak bu formda gerçekten var olup olmadığı konusunda birçok soru işareti vardır. Günümüzde kitabın birçok modern çevirisi yayınlanmış olup çağdaş okültistler arasında popülerliğini korumaktadır. Abramel'in Kitabı. Abramel'in Kitabı ya da tam adıyla Abramel'in Büyüsü'nün Kutsal Kitabı, İbranice bir grimoire, büyü kitabı olup on dördüncü veya on beşinci yüzyılda yaşamış Alman Yahudisi Abraham von Worms tarafından yazıldığı iddia edilmektedir. Kitap, Abraham'ın Abramelin adında bir Mısırlı büyücüyle karşılaşmasını ve onun kendisine ilahi bilgelik ve bilgi edinmek için özel bir büyü sistemi öğrettiğini anlatır. Bu öğretilerin ana odağı on sekiz ay süren uzun bir ritüel olan operasyondur. Uygulayıcıların bu süre boyunca oruç tutmaları, dua etmeleri ve iffetli bir yaşam sürmeleri beklenir. Bu şekilde koruyucu melekleriyle bağlantıya geçerek büyüsel bilgi ve güç kazanabilecekleri söylenir. Kitabın ikinci bölümü, büyü formülleri, büyüler ve çağrılabilecek varlıkların listesi gibi çeşitli dünyevi konularda yardımcı olabilecek mistik bilgiler içerir. Ayrıca kitabın içinde tılsımlar ve muskalar yapmak için ayrıntılı talimatlar bulunur. Eğer doğru şekilde yapılırsa bu tılsımların büyük güçlere sahip olacağı kabul edilir. Abramel'in kitabı, Batı dünyasına ilk kez on dokuzuncu yüzyılın sonlarında Samuel Liddell MacGregor Mathers tarafından yapılan bir çeviriyle girmiştir. Mathers aynı zamanda Hermetic Order of the Golden Dawn, Hermetik Altın Şafak Tarikatı adlı etkili bir okült organizasyonunun kurucularından biridir. Bu grimoire, modern büyü uygulamalarının temel taşlarından biri olarak kabul edilir. Ancak zorlayıcı ve uzun ritüel süreçleri onu yalnızca gerçekten adanmış olanlar için uygulanabilir kılmaktadır. Picatrix, Picatrix ya da Gayat al-Hakim, on birinci yüzyılda yazılmış Arapça bir grimoire, büyü kitabıdır ve kadim büyüsel ile astrolojik bilgileri bir araya getirir. Metnin Endülüslü bilim insanı ve filozof El-Macriti tarafından yazıldığı düşünülmektedir. Kitap, dört ana kitaptan oluşur ve astrolojik büyü kullanarak sağlık, zenginlik, aşk ve güç gibi çeşitli hedeflere ulaşmak için ayrıntılı rehberlik sunar. Picatrix'i benzersiz kılan, Hermetik, Sabii ve Zerdüşt gelenekleri de dahil olmak üzere birçok farklı cadılık geleneğinden faydalanmasıdır. Metin, gezegenlerin insan hayatı üzerindeki etkileri, büyüsel imgeler ve heykellerin kullanımı gibi konuları ele alır. Bunun yanı sıra iksirler ve tütsüler için tarifler sunarak bunların büyü üzerindeki etkilerini artırdığına inanılır. Kitap ayrıca büyü araçlarının nasıl yapılacağı, astrolojik sembollerin nasıl kullanılacağı ve ritüellerin nasıl gerçekleştirileceği hakkında detaylı bilgiler içerir. Bazı bölümleri metaforik ve karmaşık bir dille yazılmıştır. Bu da yorumlanmasını zorlaştırır. Picatrix, on üçüncü yüzyılda Latince'ye çevrildi ve hızla Avrupalı okültistler arasında önemli bir metin haline geldi. Grand Grimoire, Grand Grimoire ya da diğer adıyla Le Dragon Rouge, Kızıl Ejderha, büyü tarihindeki en ünlü ve tartışmalı grimoire'lerden, büyü kitaplarından biridir. Kitabın on altıncı veya on yedinci yüzyılda yazıldığı düşünülse de kesin kökenleri hala bir gizemdir. Orijinal el yazmasının Süleyman'ın mezarında bulunduğu söylentileri mevcuttur. Kitap, farklı ritüel ve talimatları içeren bölümlere ayrılmıştır. Birinci bölüm, Lucifer'i çağırma ve onu itaate zorlama yöntemlerini açıklar. Bunun için büyü çemberleri ve kutsal sözler kullanılır. İkinci bölüm, Lucifer ile bir pakt, anlaşma yapmayı anlatır. Büyücü, ruhunu veya belirli hizmetleri Lucifer'e sunarak zenginlik, güç ve gizli bilgi kazanabilir. Üçüncü bölüm, kötü güçlerden korunmak ve büyü gücünü kullanmak için büyüler, iksirler ve muskalar içerir. Grand Grimoire, ritüellerde kullanılacak diyagramlar ve semboller ile çağrılabilecek iblislerin ve doğaüstü varlıkların listelerini de sunar. Kitap, Orta Çağ Avrupa'sındaki Kabala ve cadılık geleneklerinden büyük ölçüde etkilenmiştir ve Hristiyan ile pagan büyü pratiklerinin bir karışımını yansıtır. İçeriğinin tartışmalı ve tehlikeli olması nedeniyle Grand Grimoire, büyü kitapları arasında en korkutucu ve riskli olanlardan biri olarak kabul edilir. The Black Pullet, The Black Pullet ya da diğer adıyla La Poule Noire, on sekizinci yüzyılda Fransa'da ortaya çıkmış bir grimoire, büyü kitabıdır. Kitap, okuyucularına mistik yollarla zenginlik, güç ve bilgelik kazanmayı öğrettiğini iddia etmesiyle ünlüdür. Bazı kaynaklara göre bu kitap, Napolyon'un Mısır kuşatmasından sağ çıkan bir Fransız subayı tarafından yazılmıştır. Bu subayın yerel bir cadıdan öğrendiği sihirli sırları kitapta paylaştığı söylenir. The Black Pullet ağırlıklı olarak büyülü tılsımlar ve muskalar yapma konusuna odaklanır. Kitapta anlatılan en ünlü tılsımlardan biri kara tavuk tılsımıdır. Bu tılsımın altın ve değerli taşlar üretebildiği, sahibine doğaüstü varlıkları kontrol etme gücü verdiği söylenir. Kitap ayrıca kişiyi zarardan koruyacak büyülü yüzüklerin nasıl yapılacağını, büyü ritüelleriyle servet ve güç kazanmanın yöntemlerini, ruhları ve doğaüstü varlıkları çağırmaya yönelik büyüler ve ritüelleri, astrolojik sembollerin büyüde doğru şekilde kullanılmasını anlatır. The Black Pullet, Fransız okült geleneğinde önemli bir yere sahiptir ve mistik pratiklere ilgi duyanlar tarafından hala büyük ilgi görmektedir. Musa'nın Kitapları. Musa'nın altıncı ve yedinci kitapları, Yahudi ve Hristiyan büyü geleneğinin bir parçası olan iki grimoire, büyü kitabıdır. Bu kitapların Tanrı tarafından Musa'ya verilen büyüsel bilgi ve talimatları içerdiği söylenir. İlk olarak on sekizinci yüzyılda Almanya'da yayınlanan bu kitaplar, kısa sürede okült ve büyü uygulayıcıları arasında ünlü hale gelmiştir. İnsanlar bu kitaplara Biblia Arcana, gizli kitaplar veya Musa'nın büyülü hikayeleri olarak da atıfta bulunur. Bu kitaplar şunları içerir: ruhları çağırmak, güç kazanmak, hayatta farklı hedeflere ulaşmak için kullanılan büyüler, muskalar ve büyülü semboller. En bilinen öğelerden biri büyülü mühürlerdir. Bu mühürlerin doğa güçlerini ve doğaüstü ruhları kontrol etme gücüne sahip olduğu söylenir. Ayrıca kitapta asalar ve büyü çemberleri gibi büyülü araçların nasıl yapılacağı, büyülerde ve ritüellerde kutsal isimler ve İncil ayetlerinin nasıl kullanılacağı, güvenli bir şekilde büyü yapabilmek için takip edilmesi gereken kurallar anlatılır. Kitap, bu büyü gücünün Tanrı tarafından Musa'ya verildiğini ve sonra İsrail rahiplerine aktarıldığını belirtir. Enok'un Kitabı. Enok'un kitabı, dini ve ezoterik geleneklerde önemli bir yere sahip olan antik bir metindir. İbrani İncil'inde, Tanah veya Hristiyan Eski Ahit'inde yer almaz. Ancak metin Nuh'un büyük babası olan Enok'a atfedilir. Geleneğe göre Enok ölümsüzlüğe erişmiş, ölmeden cennete yükseltilmiş ve Tanrı'dan gizli bilgiler almıştır. Çeşitli bölümlerden oluşur ve her biri kozmoloji, ahlak ve kıyamet anlayışına dair farklı bakış açıları sunar. En bilinen bölümlerinden biri Gözlemciler Kitabı. Bu bölümde Tanrı'ya isyan eden ve yeryüzüne inen gözlemciler, Watchers adı verilen düşmüş meleklerin hikayesi anlatılır. Bu melekler insanlara büyü, simya ve savaş sanatı gibi yasaklı ilimleri öğretmiş, dünya üzerinde büyük bir yıkıma sebep olmuştur. Bu günahların insanlığı cezalandıran ve dünyayı bu etkinin temizlenmesi için Tanrı tarafından gönderilen büyük tufanın başlıca sebeplerinden biri olduğu söylenir. Cennet, cehennem ve kıyamet hakkında görümler. Enok'un kitabı, cennet, cehennem ve nihai yargı hakkında vizyonlar içerir. Bu vizyonlar, dönemin Yahudileri arasında gelişen kıyamet inançlarına ışık tutar. Bunun yanı sıra kitapta, Enok'un meleklerden aldığı astronomik bilgiler de anlatılır. Güneş, ay, yıldızlar ve takım yıldızlarının döngüleri detaylı şekilde açıklanır ve bu bilgiler o dönem için oldukça ileri düzeyde kabul edilir. Heptamaron, Heptamaron, Magus olarak da bilinen ve Orta Çağ'a ait bir büyü kitabıdır. Grimoire, on üçüncü yüzyılda İtalyan hekim ve filozof Petro Deano tarafından yazılmıştır. Bu kitap, ritüel büyü geleneğindeki en sistematik metinlerden biri olarak kabul edilir ve ruhlarıyla melekleri çağırmak için detaylı talimatlar içerir. Gezegenler ve büyüsel uygulamalar. Kitapta haftanın her günü belirli bir gezegenle ilişkilendirilmiştir. Bu gezegensel bağlantılar kullanılarak o günle bağlantılı ruhlar ve varlıklar çağrılabilir. Böylece çeşitli büyüsel hedeflere ulaşmak mümkündür. Kitabın yapısı. Heptamaron, haftanın yedi gününe odaklanan yedi bölümden oluşur. Her bölüm o güne hükmeden ruhların bir listesini ve onların çağrılması için kullanılacak büyü araçlarını içerir.
Bu araçlar arasında büyü çemberleri, tütsüler ve özel giysiler bulunur. Ayrıca başarılı bir çağrım için okunması gereken özel dualar ve tılsımlı sözler de önemlidir. Ritüeller ve Hristiyanlık ile bağlantısı. Heptamaron'daki ritüeller oldukça yapılandırılmıştır ve dikkatli bir hazırlık gerektirir. Büyülerin etkili olması için kesin astrolojik hesaplamalar yapılmalı ve en uygun zaman belirlenmelidir. Her ne kadar büyü kitabı olsa da Heptamaron Hristiyan teolojisinden etkiler taşır. Kitaptaki birçok büyü, dua ve ritüel Hristiyan geleneklerinden alınmıştır. Arbitel. Arbitel, ilk olarak bin beş yüz yetmiş beş yılında Basel, İsviçre'de yayımlanan bir büyü kitabıdır. Grimoire, Batı ezoterik geleneğinde oldukça saygın bir yere sahiptir. Çünkü daha çok ruhsal ve ahlaki bilgelik üzerine odaklanır. Kitabın yapısı, Arbitel, dokuz bölümden, tom, oluşur. Ancak günümüze sadece Isagoge adlı ilk bölümü ulaşmıştır. Isagoge, kırk dokuz özlü öğreti, aforizm içerir ve tanrısal bilgelik ile ruhsal anlayışı nasıl kazanılacağını anlatır. Arbitel'in farklılığı ve öğretileri, Arbitel'de olimpik ruhlar veya göksel ruhlar kavramı önemli bir yer tutar. Bu ruhların büyü uygulayıcılarına ruhsal hedeflerine ulaşmalarında yardımcı olabileceği düşünülür. Kitap, geleneksel büyü kitaplarından farklı olarak şeytan çağırma veya karanlık varlıklarla iletişim kurma yerine iyi ruhlardan ve tanrısal varlıklardan rehberlik almayı teşvik eder. Arbitel'in ana felsefesi. Arbitel'e göre büyünün ana amacı Tanrı'yı, evreni ve insanın kendisini tanıyıp anlamasını sağlamaktır. Bu yönüyle etik ve ruhsal gelişimi ön planda tutan nadir büyü kitaplarından biridir. Her ne kadar diğer bazı büyü kitapları kadar popüler olmasa da Arbitel Batı büyü geleneği üzerinde büyük bir etki bırakmıştır. Ünlü okültistler Agrippa ve Paracelsus gibi isimler tarafından sıklıkla alıntılanmıştır. Gölge Kitabı. Gölge Kitabı, Wicca ve diğer modern pagan geleneklerinde kullanılan bir tür kişisel büyü kitabıdır. Bu kitap, yirminci yüzyılın ortalarında modern Wicca'nın kurucusu olarak bilinen Gerald Gardner sayesinde popülerlik kazandı. Gölge Kitabı, bir cadının kişisel kayıt defteri gibidir. Ritüelleri, büyüleri, iksirleri ve çeşitli diğer büyüsel uygulamaları kaydeder. Her kitap sahibine özgü olsa da temel yapısı genellikle Gardner'ın veya diğer Wicca kaynaklarının öğretilerini takip eder. Gölge kitabının içeriği oldukça çeşitlidir. Genellikle arınma ritüelleri, büyüsel araçların yapımı ve Wicca'nın ay döngüleri ile sabat döngülerini takip eden ritüel takvimleri hakkında ayrıntılı talimatlar içerir. Ayrıca meditasyon, görselleştirme ve ruhsal kişisel gelişim tekniklerine dair notlar da bulunur. Önemli bir unsur, büyüsel uygulamalar sırasında elde edilen kişisel sonuçların ve deneyimlerin kaydedilmesidir.
Bu, cadıların becerilerini anlamalarına ve geliştirmelerine yardımcı olur. Gölge Kitabı genellikle Wicca'nın değerlerini ve etik anlayışını yansıtır. Doğaya saygı, çevreyle uyum içinde yaşamak ve şu ilkeyi takip etmek gibi. Kimseye zarar vermediğin sürece istediğini yap. Gelenekte Gölge Kitabı genellikle öğretmenden öğrenciye devredilir ve bazı covenlerde üyeler tarafından uyarlanan standartlaştırılmış versiyonlar bulunur. Başlangıçta Gölge Kitabı yalnızca Coven üyelerinin erişebileceği son derece gizli bir belgeydi. Ancak Wicca'nın yirminci yüzyılın sonlarında artan popülaritesi, kitabın birçok versiyonunun yayımlanmasına ve halka açık hale getirilmesine yol açtı.